İçinde görünüyor mu?
2025 yılında asgari ücret 22.104 TL olmasının ardından gözler memur ve emekli aylıklarına çevrildi. Aralık ayında enflasyon verilerinin açıklamasının ardından memur ve emekliye yapılan zam oranı da belli oldu. Memur ve emekliye %11.54 oranında zam yapıldı. Biz de Urfanatik gazetesi olarak Şanlıurfa'da yaşayan emekli vatandaşlara mikrofonumuzu uzatarak emekliye yapılan zammı nasıl buldunuz diye sorduk. İşte cevaplar. Bugün emekliye 11.54 oranında zam yapıldı. Bu zam size göre yeterli mi?
Nerede yeterli anam? Gelsin halimize baksın. Ev kirası mı verek, çol çocuk mu büyütek, evimize çol çocuğuma eşya mı alak, yani ne yedirak ya bu çol çocuğumuza? Hele gelsin halimize baksın, elektrik su mu ödeyek?
Peki size göre bir emekli aylığı ne kadar olmalıydı?
Vallahi en az gene 25-30 olması lazım. Yani öyle bir gelsin 15 milyardan hangi gelen idare ediyse biz de idare edek. Çol çocuk büyütürse biz de büyütek. Bakkala mı verek, kime verek, ilaçımıza mı verek, hangisine verek? 12 milyardan. Gelsin bir kiramıza baksın kaç milyar. Bir ev kirası kadar şey vermiş, para vermiş. Hangimize yesin?
Peki geçim sıkıntısı çekiyor musunuz?
Hem de nasıl? Hangisini söylesek? Vallahi gelsinler görsünler. İlk, nasıl aylık idare ediliyor, edilmiyor onu bir sorsunlar, baksınlar hele. Genel 12-15 milyardan idare edilirlerse biz de edek. Hele bir gelsinler bir bakalım manava ne kadar para gidiyor.
Çiftçiyiz. Vallahi bize yetmiyor hiç. Yetersiz. Vallahi, vallahi 15. Evet, idare eder.
Ya vallahi hiç yetmez değil ona. Ev kira bilmem, öğrenci var, şu var, bu var. Neyimize yetecek? Vallahi en az 25-26 olması lazım ki ancak o da idare eder. Yo, yeterli değil. Nerede yeterli? Azdır vallahi. Yani emekli 25 olması lazım.
11.54 maalesef yeterli değil. Asgari ücretli farklı, Bağ-Kur farklı ama ortam da farklı. Türkiye'nin durumu da farklı. Allah hepimize yardımcı olsun. Başka ne diyelim? Yani bir emeklinin normal şimdi şu anda bir emeklinin 40 lira maaş alması lazım emeklinin. 40 lira olması gerekir. Ama Türkiye'nin ekonomisi de böyle olması nedeniyle maalesef olamıyor, olmuyor da.
Yeterli değil. 30, 32 olmalı. Karşılamaz. Çünkü kira 15 milyar. Ne kalıyor? 22 milyar. 7 milyar kalıyor. 7 milyar. Yani 3 kişi olsa yeterli mi? Yeterli değil. Şimdi ben bir de ihtiyar hanımım var. 8 milyar, 10 milyar kira veriyoruz. 10 milyar da yese 20 milyar. Sigortam yok. Sadece doktorum beleş. Yetmiyor yani. Yetmiyor. Allah millete yardım etsin.